Herkese cümleten merhabalar.
Merhabalar efendim, merhabalar.
Bugün gene yıllanmış oyuncuyla e, kapan haritasında devam ediyoruz kardeşler. Tabii ar- Tirpitz arkadaş da Kansas'la.
Yeni gemi Kansas'la
Abi. Bilmiyorum ama Kansas uzaktan efsane vuruyor ki o videoyu izleyebilirsiniz.
bir zamanların
on dokuz nokta altı kilometre mi iki kilometreden mi ne Nürnberg'e tek köşkte canını aldığım bölüm efsaneydi.
yani yirmi altı kilometre diyor şu an atış şeyine <laughs> bende.
O videoyu kanalda bulabilirsiniz. İzlerseniz bu kaydı. Tabii. Yamamoto gibi atıyorsun abi. Republic'in Yamamoto'nun atış mesafesi o yirmi altı kilometre. Ama geminin mermileri uzaktan çok isabetli abi.
Evet,
Öyle böyle uzaktan isabetli değil bak o gemi. Felaket o gemi. Ben diyorum sana on dokuz nokta iki kilometreden yüzde yirmi H P'li Nürnberg'e bir vurdum. Tek mermi vurdu. O da köşküne vurdu. Adam öldü. Bunun videosu bile var yani. Ne tarafa gideceğiz?
olabilir.
Sağ tarafa.
Ben sola doğru gittim ama
Sağ tarafa. Tamam, beş gemi gitti sağ tarafa da bir tane muhrip bizde. Akizuki hem de abi. En işe yarayacak muhrip A F K mısın sen ya? Adam A F K galiba abi ya. Bittik biz burada. Bu maça verdik şu an yani direkt. Şu an bizim için işler çok sıkıntıda.
diğer Kansas'ı vurayım mı buradan?
Çok problemli.
Обнаружен линкор противника.
Ha, Kansas değil de bak Edinburgh var orada.
Mermi gidiş süresi on sekiz saniye diyor abi.
Edinburgh var. Mermi dolum süresini görsem birazdan abi.
Mermi dolum süresi.
Ben Edinburgh'a sıktım abi.
Ben bir ben bir kahve yapıp yapıp gel geleyim ya.
Sen kahveyi bırak, sen bakkala gider gelirsin, cips mips alırsın. Ki sen üçüncü katta oturan bir insansın. Yani otuz kırk merdiveni çıkar inersin yani o vakitte. <laughs> E, mermi dolduruşu ama ya mermi dolduruşu efsane abi.
Yok canım, o kadar değil.
kırk, kırk saniye galiba. Kaç? kırk üç saniye miydi? Öyle bir şey değil miydi?
kırk saniye.
kırk saniye işte. <laughs> Ama ben nasıl ve ne zaman nereye mermi atacağını çok iyi bileceksin.
Vuramadık ki zaten. O on sekiz saniye mermi attım mı vuramazsın.
Нужна огневая поддержка.
Vuramazsın tabii. on sekiz saniye ne demek oğlum?
Adam geldi bak senin A, A, F K geldi.
Вижу эсминец противника.
İyi de ben Edinburgh'a sıktım. Edinburgh kayanın ardına doğru gidiyor. Öland. Burada bir adet Öland var. Hadi be Edinburgh, bir köşk verebilirdin kardeşine ya. Ayıp senin yaptın. Kansas bana sıktı birader. Ben öldüm şu an. Köşk yiyeceğim galiba. Çok da vuramadı. Ama arkadan vuran Bismarck iyi vurdu bana. İki Kansas varmış orada.
Yangın, çift yangın çıkarttım herifte.
Brot, ben Brot durduğum için kaybettim. Alman'ın uzaktan köşk yediği aklıma bir an için gelmedi. Yedikten sonra geldi. Alman gemisi yakından köşk yemiyor ama uzaktan çok kolay köşk yiyor. Köşkü uzaktan vuruşlara karşı savunmasız. Ama yakından vuruşlarda kesinlikle yemiyor yani.
Yangını söndürdü herif. dokuz K vurmuşum.
Vurmak çok büyük ustalık.
Hemen bile dokuz K.
Ya ping geliyor abi ya. Tam ateş edeceğim anda ping geliyor ya. Böyle bir saçmalık var mı ya?
Обнаружен крейсер противника.
Mermiler iyi gitti ama vuramayacağız Bismarck'ı. yedi K vurdum.
Обнаружен авианосец противника.
İki deldi geçti, bir sekti.
Обнаружен линкор противника.
üç bin sekiz yüz vurabildi.
Ben ben de Kansas'ı vuramadım. Kansas beni vurdu ama üç bin vurdu.
Abi keşke kepe gireydik ya. Kepe gireydik. Öteki adamların hepsi bak kaçtı şu an. Geri çekiliyorlar. Bizim soldakiler şimdi soldan rushlayacaklar. Of be. Akizuki Kiev'e infilak yazdı be. Akizuki Kiev'e infilak yazdı.
Ben dönüyorum sağa.
Süper abi.
Sen de gel. Sen dönmüşsün, dö- dö- dönmüşsün gerçi.
Geliyorum zaten.
Вижу линкор противника.
Seninkisi şimdi yirmi dakikada zor döner o sağa abi.
Kansas'a bir yangın verebilir miyiz?
Вижу крейсер противника.
Olmadı.
Sen şimdi yirmi dakikada senin gemi zor döner bak. O gemi biraz ağır kanlı. Çok ağır kanlı hem de. O gemi çok ağır kanlı abi.
Severim ağır kanlı ve iyi vuran gemileri.
Вижу линкор противника.
Ağır kanlı iyi vuruyor ama o kırk saniye mermi dolumu bazen işleri ee, pisliğe batırıyor bazen.
kırk saniye işte bakkal bakkala ekmek almaya gitme süresi dediğin dediğin gibi.
Benim şu an ah torpidolar kayboldu, şanslıyım. Oyun çok dominasyonlu geçecek. Çok baskı kurduk şu an rakibin üstünde. Gibi duruyor ama adamlardan iki muhrip gitti. Çok güzel oldu. Şimdi bizim Akizuki hemen ışınlandı geldi şeye. İki tane mi Akizuki var bizde? İki tane varmış. Bak sen. Bismarck Efendi, demin artistleniyordunuz. Dur bakalım sizin bir gıdıklayalım şurada.
Yani o iki Kansas'a doğru dümenimi B'ye kırıp gideceğim abi.
Ben he, ben H mermide kalsam mı? A P'ye geçsem mi acaba?
Bence Edinburgh'a atama, bir salata at. Bak Edinburgh B'nin içine kırmaya çalışıyor. B'nin içine kırmaya çalışıyor. Burun durmaya çalışıyor.
Bana sıkmaya başladı elemanlar.
Внимание, обнаружен эсминец противника.
B ile geçti adam, giremedi kepe. Bir buçuk saat sonra girdi.
Edinburgh'u vuramadık. Şunu vursana ya.
Обнаружен линкор противника.
Vuruyorum abi. Ben onun dibine gireceğim şimdi birazdan.
Sis açtı herif. Duracak, duracak şimdi orada.
Vuramadım ki. Dibine düştü mermi. Böyle bir saçmalık yok. Arkadaş çok yavaşladı.
Durdu çünkü orada herif.
Birden birden yavaşladı. Birden yavaşladığı için bir şey yapamadım orada ona. B'ye girelim biz. Şu iki Kansas'ı artık yavaş yavaş hadlerini bildirmeye başlayalım değil mi ya? Burada bir adet Bismarck var. C'ye gidiyor. C'ye gidiyor.
Bismarck'a bir H mermi sıktım ben ama. Vuracak mıyım? Yangın çıkartma şansı ka- kaç bu geminin?
Aa, biraz yüksek galiba. kırklarda olması lazım. kırkla kırk beş arası civarı galiba. Şu inşallah uçak gemisinin torpidocusu bana gelmez. İnşallah gelmez ama bana geliyor şu an. Şöyle burnumu ona doğru dönmek istiyorum ben. Dönmezsem beni burada paçavra edecek bu.
Geliyor.
Ben dönerim o torpidodan abi. O torpidoyu büyük bir ihtimalle bir tane yedim bak. Bir tane vurur. İkinciyi vuramaz çünkü
Вижу крейсер противника.
yiyeceğiz. Senin uçak savarın iyidir ama sen geride kalmışsın. Bir tane sıkabildi.
Ben üç tane uçak kestim ama.
Ha,
Ne oldu?
bak senin o geminin uçak savarı çok efsane. Ben şu an Edinburgh'a doğru gidiyorum. Bak çıktı keklik. Gel bakayım keklik gel. Gel kekliğim benim gel.
Ağızda arkasında ben vuramıyorum.
Gel bakayım küçük keklik. İkincilimle döveceğim şimdi onu. Keklik ne oldu?
Ben A P'ye geçtim.
Torpido bırakıyor sağdan soldan. Ben farkında değilim şanki. Torpido bırakıyor. Bak sağdan soldan bana torpido bırakıyor.
Keklik vay keklik vay.
Vuramadık ama kekliği be. Köşk giymedi. Kağıttan gemi köşk giymedi. Kağıttan.
O gemi kö- senden kusura bakma da köşk ye- yemez o gemi senden.
Kağıttan aslan kök köşk giymedi. Şampanya yedi. Şampanyadan yedi. Aha. Yavaşla koç, yavaşla, o torpidoyu yeme. Harikasın be, harikasın.
Yanlış yan, ya- yanlış zamanda uçak savar açtık, herif gitti. Uçak savarı boşu boşu boşuna kullandık.
Oğlum sana zaten yan, sana bir şey söyleyeyim mi?
Вижу линкор противника.
Sana saldırması bile uçak gemisinin çok büyük bir aptallık. Çünkü bana saldırdı öyle birinde. Bedelini çok ağır ödettim. Bütün uçakları çatır çatır düşürdüm abi, hepsini. Hepsini düşürdüm çatır çatır, uçakların alayını düşürdüm abi. Hiç zorlanmadan, hem de uçak savar bile açmadan. Sadece sektörle.
Abi nasıl üç bin sekiz yüz ya?
Вижу линкор противника.
Duran adama sıktım ya.
Расчеты П В О дежурят в обычном режиме.
Daşe Bravo ne diyorsun acaba? Canım benim.
O değil. E, maç çok harbiden baskılı. Bak eşit şu an durum. Abi maç çok ucuca gidiyor lan. Ben de- dedim domine edeceğiz adamları. Bizim elemanlar affedersin sıçmaya başlayınca birer birer. Bizim işler ters dönmeye başladı burada. Muhrip'in şu an tespitindeyim ben. Muhrip var burada bir yerde. İki tane. Abi Asashio varmış ki ya. Dön abi dön. Dön buradan. Hemen dön abi. Hemen dön.
Nerede o?
Bismarck'a sıkalım. Bismarck'a sıkalım.
Odin kaçtı benden. O Odin mu o? Bismarck bana açıyor şu an.
Sık abi, Bismarck'a sık.
Gel gel beni vur diyor ama
Вижу крейсер противника.
Sık abi o zaman sık. Sorma lütfen. Sorma ve sık yani, Bismarck'a sık. Toplar dönmedi. Kaçıyorum çünkü burada çok öne çıktım ben. Mines var şurada. İkinciler yatmasın, Mines'a vursunlar. Odin'e de sıkalım abi. Mines, Odin, Bismarck.
Bismarck'a üç bin.
Güzel.
İki mermi yedi. Odin
Sıradaki hedef
o E P'lerine sık kayboluyor o, o, o herif ya.
Odin kayboldu. Bismarck.
North, North Carolina var ile, ileride.
Обнаружен линкор противника.
Saptamda yedim ben.
Muhrip var. Kayanın ardında büyük bir ihtimal. Dikkatli olmamız lazım.
Внимание, обнаружен эсминец противника.
Bismarck'a sıkar mısın? Hangi şey varsa.
Bismarck'ı sıkarım abi.
Aha. Aha aha. Akizuki. Akizuki. Aha. Bizi tespitleyen herif bu.
Toplar dönse sıkacağım da dönmüyor.
Обнаружен линкор противника.
Toplar geç dönüyor abi. Çok o geminin topları. Çok geç dönüyor hem de. Öyle böyle değil.
Вижу крейсер противника.
Vurdum, öldü.
Эсминец противника уничтожен.
Kim o? Grip mi?
Akat.
Adamsın. İyi, Akizuki öldüyse güzel. Mermi yağmuru kesildi demek. Sıra Odin'de abi.
Tipris vuruyor beni şu an.
Odin. Nerede Tipris? Tipris yok ki. Oyunda Tipris mi varmış?
Tipris diyorum şey Manz vuruyor, Manz.
Ma- Mines'dır o. Geriye kaç Mines'dan. Bak torpido geliyor oradan. Şu Bismarck'ı halledelim artık şurada. Hadi be Bismarck, öl artık da yorma bizi.
Abi Bismarck çok çok uzun süre yaşadı derken
Artık yaşamıyor abi.
ve he- he- hediyesini aldı senden yani.
Aldım arkadaşın canını. Aynen. Sıra Odin'de abi.
Союзники, передаю координаты важной цели.
Odin gel buraya Odin.
Вижу линкор противника.
Biri beni ağır hasar vuruyor ama bu Manz mı bu?
Ben mahsus oradan çıkmadım. Geri çekildim. İyi, Zeppelin öldürdü onu. Zeppelin öldürdü. Mines abi sıradaki hedef.
Пожарная
Sıradaki
Adam beni
тревога.
hedef Mines abi.
izliyor şu an.
İzlesin izlesin, sıkıntı yok.
Döndü benim attığım attığım mermiden döndü herif.
Öyle kıvırtır durur abi. Affedersin, sabaha kadar kıvırtır o.
Çatır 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 yakıyor beni. Kansas var.
Yakar.
Kansas bana sıkıyor şu an.
Mines'ı çıktığı anda bak bana şu an Brot gösteriyor. Ben sıktım ona.
Bana da bana da brot gösteriyor.
Башня главного калибра выведена из строя.
Kansas benim topu topu kırdı.
Gövdeden vurabildik mi? Ben Kansas'a sıkacağım. Mines'a da ikincil çalışacağım abi.
Hadi güle güle bay bay.
Пожарная тревога.
<laughs> Hadi güle güle bay bay.
Gittiğin yerden manzaralı kartal. Teneke.
Крейсер
Yürü.
Taş arabası.
Kereste müdürü seni. Kereste müdürü. Bir beş K kadar bir hasar.
Kereste müdür iki köşkeli benden.
Afiyet olsun. North'a yürüyoruz abi. Kansas'a şu herife ikincileri kilitleyelim.
Kansas bende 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 kalır mı?
Kansas'a odaklanalım. Bilmiyorum, ben de sıkıyorum. Bakalım kimde kalacak. Sende kaldı, bende kaldı, onda kaldı. Kimde kalacak bakalım.
Ben daha sıkamadım ki ben.
Обнаружен эсминец противника.
Oha oha. Hayır.
Kim attı o torpidoları sana?
Готова помочь. Обнаружен авианосец противника.
Şey attı. Derin su torpidosu asa aşıyor abi onu atan.
Oba ben de yedim. Oha!
Большая пробоина.
Adam çok fena vurdu.
Быстро набираем воду.
Nerede bu herif ya?
Oğlum iki tane torpido attı, öldüm ben burada.
Ben de öldüm abi.
Kansas öldürdü hem de. Şerefsiz ya. Adam bir göründü bir kayboldu. İkincili bile kitlememe i-, i-, imkan vermedi ya Asashio. Gitme bence. Gitme bak. Ölürsün. Gitme abi.
Неполадки устранены.
Artık çok geç.
İyi, Kansas öldü. Gebersin. Ama herife brot gösterme bak sakın. Carolina'ya brot gösterme. Sola, sola yat. Sola dön yani. Sağa dönme sakın. Dönersen ölürsün. O herif şimdi sana torpido atamayacak Asashio. Ben sana onu söyleyeyim. Asashio sana torpido atamayacak şu an. iki iki buçuk dakika atamayacak. Bak.
До конца боя осталось.
Çünkü torpidoların hepsini boşalttı.
Adama adama vuramıyoruz ki şu an.
Doldurucuyu da kullandı. Bak şu an o sana torpido şu an atamayacak. Çünkü iki iki buçuk dakika onda torpido yok şu an. Yani. Bak, öteki de yanına gelip şu köşkünü dövmeye çalışacak. Toplarını şunu da şimdiden konuşlandır North Carolina'ya. Herif köşkü R var mı lan?
Öldüm ben ki öldüm.
R'ye bas.
Öldüm ben öldüm. E P'ye E P'ye bastım öldüm.
Köşkünü dövmeye çalışacak derken dövdü. Öldün.
Herif müttefik aldı bu arada bizden bizden.
Bizden birisi aldı ya. Şey aldı galiba.
Oğlum nasıl bir torpido o ya?
Uçak gemisi galiba.
Yani
Abi sekizinci seviyenin en O P torpidosu abi.
altmış altmış yedi K sağlık var. iki tane torpido yiyorsun kalıyor on K yirmi K ya.
Oğlum bende kırk K şey vardı. Bir koydu bir de su aldırma verdi. R'nin gelmesine de on beş saniye vardı. Öldüm ben. Sağdan soldan ikisi aynı anda sıktı bana. Önümden North sıktı. Sağımdan da Kansas sıktı.
E ne olacak şimdi bu savaş?
İkisinin arasında pestil oldum, öldüm. Savaş kesinlikle biz kazanacağız. Şu an puan, aradaki puan farkı beş yüz abi. beş yüz, beş yüze yakın.
Ha dokuz dokuz yüz puanmışız biz.
Yani ne olacak bu savaş değil. Kay-, kazanacağız yani. Başka çare yok. Olacak olan o.
Evet, güzel vuran bir gemi. Ama tabii e, muhriplere karşı her Battleship gibi etkisiz.
Ama bir de çok ağır kanlı fark ettiysen. Çok ağır kanlı.
Evet,
Vuruşlar falan çok ağır kanlı.
e, Musashi Musashi'nin bir, bir, bir benzeri gibi bir şey.
Top dönüşü çok ağır kanlı.
Uçak gemisi gözüküyor ki bir kişi vuruyor uçak uçak gemisini.
Bak North Carolina bak şimdi bak bak bak. Bak North Carolina şimdi ölecek bak. Ah torpidoyu yiyemedi şeyden. Ne onun adı? Atago'dan torpidoyu yiyemeden maç bitti.
Maç bitti.
Torpidonun gitmesine çok az vardı ama Atago'yu belki öldürürdü yani adam.
dört bin dört yüz yetmiş sekiz D P kazandım. Nasıl kazandım bilmiyorum. Görev mi, görev mi tamam, tamamladım?
İyi.
Yo.
Ben tamamlayamadım daha ya.
altmış beş K hasarla.
Biz daha... Bende altmış iki K hasar var, bir kill var abi. Bir şey yapamadım. Ortalarda kaldık.
Evet.
Büyük bir ihtimal benim kanalımda bu videoyu görmezsiniz ama arkadaşın ilk bakış videosu olduğu için göreceksiniz yani.
Evet. Aynen öyle.
<laughs>
Evet. Bu da böyle bir savaştı.
Arkadaşın ilk bakış videosu olduğu için göreceksiniz.
Alo.
Evet, buradayım.
Orada mısın? He. Bir pinkte dalgalanma oldu galiba.
Bu da bu da dedim böyle bir savaştı dedim.
Alamadık.
Herkese iyi, iyi oyunlar, sağlık sağlıklı günler.
Tamam. Er Görüşürüz o zaman bir, bir sonrakinde. Hadi eyvallah.